Ardından ne geliyor? Ardından yeni bir nota geliyor. Bu notada ne var? Mi'nin yerini öğrenmiştik en son. Mi'nin hemen yanında Fa notası var. Fa'nın hemen yanında da Fa diyez 3 notası var. Biz bu parçanın içerisinde hem Fa'yı hem de Fa diyez 3'ü kullanacağız. Fa diyez 3'ten sonra normal Fa diyezimiz var. Fa diyezin hemen yanında da Sol var. Sol notası. Biz burada Fa'yı, Fa diyez 3'ü ve Sol'ü kullanacağız. Tartım olarak baktığımızda da birinci ölçünün tartımıyla benziyor. Sadece ufak bir yerinde bir değişiklik var. Girişte yine ilk ölçüde olduğu gibi Es ile giriyor. Es, fa, sol, sol, fa, sol. Burada fa diyez 3'ü kullandım. Fa diyez 3'te ikinci parmağım var. Sol'de dördüncü parmağım var. Es, fa, es, fa, sol, sol, fa, sol. Ne yapmış oldum? Es, kara, karaman, es, kara, karaman, es, kara, karaman, es, kara, karaman, kara, karaman, kara, karaman, kara, karaman, kara, karaman. Burası çalışmayı gerçekten isteyen bir bölümdür. İkinci ve dördüncü parmağın kullanımı zordur. Üçüncü parmağı es geçerek burada ikinci parmak ve dördüncü parmağı kullanıyoruz. Bu bir tık zorlayabilir. O yüzden buraya ekstra bir çaba göstermenizi bekliyorum. Sadece ayrı olarak buraya da çalışabilirsiniz yani. Es, fa, sol, sol, fa, sol, es, fa, sol, sol, fa, sol. Tartımıma baktığımda ne dedim? Es, kara, karaman. Tartımım nasıl geliyor? Es, vur, çek, vur, çek, vur. Es, vur, çek, vur, çek, vur. Es, vur, çek, vur, çek, vur. Burası önemli. Ardından ne gelmiş? Tekrardan terazi kalıbım ve karaman kalıbım. Tıpkı birinci ölçüde olduğu gibi. Üçüncü ve dördüncü kalıplar, ölçü içerisindeki üçüncü ve dördüncü kalıplar. Terazi karaman, terazi karaman. Ama burada dikkat edilmesi gereken önemli bir nokta var. Bu nedir? Es, sol, pardon, es, fa, sol, sol, fa, sol, sol, fa, mi, sol, fa, fa. Bakın burada ne yaptım? Sol, fa, mi, sol, fa, mi. Vur, çek, çek, vur, çek, çek. Terazinin normal vuruşu budur. Vur, çek, çek, vur, çek, çektir normal kullanımı. Biz yukarıda Do, si, sol, do, si, sol yaptığımızda vur, çek, vur yapmıştık. Burada vur, çek, çek, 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 vur, çek, çek yapıyoruz. Buraya dikkat edin. Ardından ne geliyor? Sol, sol, fa, fa. Karaman kalıbı. O zaten vur, çek, vur olduğunu biliyoruz. Sol, fa, fa. Peki üçüncü ölçüyü tamamen birleştirdiğimde karşıma ne çıkıyor? Es, fa, sol, sol, fa, sol, sol, fa, mi, sol, fa, fa. Es, fa, sol, sol, fa, es, fa, sol, sol, fa, sol, sol, fa, mi, sol, fa, fa, es, fa, sol, sol, fa, sol, sol, fa, mi, sol, fa, fa şeklinde karşımıza çıkıyor. Ardından dördüncü ölçüye baktığımda ne gelmiş? Hangi tartımla başlamış? Terazi tartımıyla başlamış. Ardından Karaman, ardından terazi, ardından yine Karaman. Ne yapmış? Terazi, Karaman, terazi, Karaman, terazi, Karaman, terazi, Karaman, terazi, Karaman, terazi, Karaman. Vur çek çek vur çek, vur çek çek vur çek vur, vur çek çek vur çek vur, vur çek çek vur çek vur, vur çek çek vur çek vur olarak karşıma geldi. Notalarına baktığımda yine yeni öğrendiğim notalardan sol notası var. Sole dördüncü parmağımla basıyorum. Mi'ye birinci parmağımla basacağım. Re'ye de birinci parmağımla ineceğim. Yani sol, mi, re, sol, mi, re, vur, çek, çek, vur, çek, çek, sol, mi, re, sol, mi, re, sol, mi, re, sol, mi, re şeklinde geldi. İkinci tartımım. İkinci tartımımda ne oluyor? Sol, mi, re yaptıktan sonra fa'ya, fa natürel burada, mi'nin hemen yanındaki fa. Fa natürele dördüncü parmağımla basıyorum ve fa, mi, mi, fa, mi, mi, vur, çek, vur, vur, çek, vur, fa, mi, mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi, fa, mi, mi. Birleştirdiğim zaman sol, mi, re, fa, mi, mi, sol, mi, re, fa, mi, mi, sol, mi, re, fa, mi, mi, vur, çek, çek, vur, çek, Çek, vur, çek, vur, vur, çek, çek, vur, çek, vur şeklinde geldi. Sol, mi, re, fa, mi, mi yaptım. Ardından mi'de zaten üçüncü parmağım vardı. Yani fa, mi, mi yaptıktan sonra mi'de üçüncü parmağım var. Üçüncü tartımında, dördüncü ölçünün üçüncü tartımında tekrardan terazi var. Yani vur, çek, çek yapıyorum. Mi, re, do, mi, re, do. Mi'de üçüncü parmağım var. Re'de birinci parmağım var. Do'ya da birinci parmağımla ineceğim. Mi, re, do, mi, re, do, mi, re, do. Yaptıktan sonra dördüncü ölçünün dördüncü tartımında yine Karaman var. Vur çek vur. Ne geliyor? Mi, re, re. Mi, re, re'yi yaptım fakat burada buraya dikkat edin. Mi, re, do, mi, re, re, mi, re, do, mi, re, re. Mi'ye yine üçüncü parmağımla çıkıyorum. Mi, re, do, mi, re, re, mi, re, do, mi, re, re, mi, re, do, mi, re, re. Birleştirdiğim zaman dördüncü ölçüyü komple vur çek çek vur çek vur, vur çek çek vur çek vur şeklinde geldi. Sol, mi, re, fa, mi, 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 re, do, mi, re, re yapmış oldum. Bir daha gösteriyorum. Daha yavaş bir şekilde. Sol, mi, re, fa, mi, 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 re, do, mi, re, re. Beşinci ölçüye geldiğimizde, beşinci ölçüde ne var? Beşinci ölçünün ilk tartımında re, do, la, Ankara var. Ankara ikinci tartımında Karaman var. Üçüncü tartımında terazi var. Dördüncü tartımında yine Karaman var. Şimdi ilk tartımına baktığımda re, do, la. Re'de birinci parmağım vardı zaten. Dördüncü ölçünün sonunda mi, re, re yapmıştım. Birinci parmağım re'de duruyordu. Burada re, do, la, re, do, la. Burada ikisini de kullanabilirim. İkisini de kullanabilirimden kastım. Birinci parmağımla do'ya inebilirim. Re, do, la da yapabilirim. Re, do, la da yapabilirim. İkinci parmağımla da inebilirim. Ardından Si, si bemol 2'yi bu sefer alt telden alacağız. Üst telden almıştık hatırlarsanız, tren gelir hoş gelir de bu sefer alt telden alacağız ve re, si, do, re, si, do, re, si, do, Karaman, vur çek vur, vur çek vur, vur çek vur, vur çek vur şeklinde karşıma çıktı. Ne oldu? Re, do, la, re, si, do, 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 re, do, la, re, si, do oldu. Ve beşinci ölçünün üçüncü tartımı. Üçüncü tartımı yine birinci ölçüdeki kullandığımız do, si, sol, do, si, sol, do, si, sol terazi kalıbı. Do, si, sol, do, si, si. Bu sefer si, la, la değil do, si, si geldi. Karaman kalıbı yine. Terazi, Karaman, terazi, Karaman. Ama burada do, si, sol, do, si, si, do, si, sol, do, si, si, do, si, sol, do, si, si. Burada da yine terazi kalıbını kullandıktan sonra alt tele geçince alt teldeki bu Karaman kalıbını aşağıdan başlamamaya dikkat edin. Yukarıdan başlayacağız. Tamam mı? Do, si, si, vur, çek, vur, vur, çek, vur. Do, si, sol, do, si, si, do, si, sol, do, si, si olacak. Buna özen gösterin, dikkat edin. Ardından son ölçümüz, 6. ölçümüz ne yapmış? Si, la, sol. Yine terazi kalıbı. Si, la, sol, si, la, la, si, la, sol, si, la, la. Terazi kalıbıyla başlamış. Karaman tartımını vermiş. Si, si, la, sol, si, la, la. Burada da yine dikkat edin bu az önce söylediğime. Terazi kalıbını yaptıktan sonra Karaman kalıbını vururken si, la, sol, vur, çek, vur, vur, çek, vur olacak. Si, la, sol, si, la, la, si, la, sol, si, la, la. Ardından son ölçümün son iki kalıbı. Burada si, la, sol, si, la, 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 la. Burada noktalı bir nota görüyorsunuz. Biz buna Bursa diyeceğiz. Bursa. Bursa Karaman, Bursa Karaman, Bursa Karaman, Bursa Karaman, Bursa Karaman, Bursa Karaman, Bursa Karaman. Ve burada kapatma yapıyoruz. La karar kapatmamızı yaptık. Si, la, sol, si, la, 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 la. Si, la, sol, si, la, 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 la. Terazi Karaman, Bursa Karaman. Kapatmayı yaptığımızda tabii 3 tele birden vuruyoruz. Bütün tellerimize vuruyoruz. En baştan çaldığımız zaman nasıl duyuluyor bir bakalım.
Do, re, re, do, la, do, si, sol, si, la, la, mi, re, mi, do, re, do, la, do, si, sol, si, la, la. Do, re, re, do, la, do, si, sol, si, la, la, mi, re, mi, do, re, do, la, do, si, sol, si, la, la. Fa, sol, sol, fa, sol, sol, fa, mi, sol, fa, fa, sol, mi, re, fa, mi, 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 re, do, mi, re, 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 do, la, re, si, do, do, si, la, do, si, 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 la, sol, si, la, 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 la. Es. Fa, sol, sol, fa, sol, sol, fa, mi, sol, fa, fa, sol, mi, re, fa, mi, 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 re, do, mi, re, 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 do, la, re, si, do, do, si, la, do, si, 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 la, sol, si, la, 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 la. Bu parçaya alışmak biraz zaman alacak. İçerisinde farklı tartımlar, farklı notalar var, farklı geçişler de var. O yüzden burada birazcık fazla zaman harcamanızı isteyeceğim sizden. Özellikle bu fa sol sol fa sol kısmındaki ikinci ve dördüncü parmağınızın kullanımına dikkat edin. Bunun haricinde bir de bu terazi kalıbından sonra do si sol yapmıştık ya, do si sol si la la, buradaki geçişe dikkat edin. Karaman kalıbını yani üstten vurmaya başlayın. Vur çek, vur çek, vur şeklinde gelecek. Vur çek, vur değil pardon. Do si sol si la la şeklinde olacak. Karaman olacak. Vur çek vur. Burada neydi? Normalde terazi kalıbında vur çek çek vardı. Ama burada yukarıdaki solümüzü vurarak alıyorduk. Vur çek vur, vur çek vur, vur, vur çek vur, vur çek vur oluyor. Buraya dikkat edin. Burası önemli bir nokta. Bunun haricinde aklınıza takılan herhangi bir şey olursa bana mutlaka sorun. Derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.